Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sadece bir nokta sekizlik bir mini Pekka destesiyle karşınızdayım. Bakalım bu desteyle neler yapabileceğiz. Ee, bence güzel bir deste, çok hızlı Pekka çevirebiliyorsa özellikle iki x ve üç x'ten sonra eğer kuleler hala yıkılmazsa deli gibi Pekka atıp rakibi cidden bunaltabiliyorsunuz. Önden ufak ufak kartlarla başlayalım. Önden bir hata çıkmayı düşünüyorum. Böyle güzel bir hata çıkmayı düşünüyorum. Umarım tomruk momruk oku moku yoktur da rahat ederiz. Bir tane vursa yeter kuleye. Vuramadı olsun, canı sağ olsun. Ama kuleye güzel bir hasar çıkarttığımızı düşünüyorum ben yine. Bu biraz bize sıkıntı olabilir şu an. Çok güzel. En azından hasar yemedik. Şövalye bir tane vurdu. Buraya da şey bir tane şeyler vurdu. Ama şu an sıkıntı var mı? Bence sıkıntımız yok. Rakip on level. Bunu göz almamız lazım. Aynayla bir mini Pekka saldırısı düşünüyorum. dokuz x'lik. Evet, bence de tam zamanı şu an. Mükemmel oldu. Çok iyi. Arkada var ya neler yaptık öyle neler. Ama tam ölmedi. Ama devi bitirdik. Tamam, Pekka'mız öldü. Ama güzel savunduk. İksirimiz evet yok. Buraya ne yapabiliriz? Şöyle bir savunma şekli deneyelim. Tamam, güzel. Sen kaşınıyorsun. Vuramadık. İkisi de vurdu. <laughs> Duvar yıkıcılarla iki tane hasar verdi bana. Sakin olsun. Sadece yirmi saniyesi kaldı. Mini Pekka'ları bassam çılgıncı olur mu sizce? Bence olmaz. Tomruğum var falan var. Aha. Rakibimin eli kaydı sanırım. Benim için şu an çok büyük bir şans olması lazım şu an. Çok güzel. İki Pekka'm da yaşıyor. Rahat ikisi de vuracak. Mükemmel oldu. Ve şu an devi savunuyorum. O kuleyi de vuracak benim Pekka'm. Devi öldürdüm. Dev kuleme gelemedi bile şu an. İki tane de minyon koydum yukarıdan bu sefer. <laughs> Pekka şu an önden tanklıyor resmen. Çok güzel. Şu an rakibimizin cidden bütün şeylerini kırdık ve kuleme gelemiyor. Dev kullanıyor ve devi de bir işe yaramıyor şu an. Ee, nım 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 nım. O devde şu an bize karşı hiçbir sıkıntı yok. Hatta şöyle biraz kuleye savunalım, <laughs> adam gelsin uğraş, uğraşsın birazcık. <laughs> Şimdi şöyle yapacağız. Ateş ruhunu saldım. Aynam var. Acaba şeye oynayabilir miyim diye düşünüyorum. Biraz zor olacak ama evet. Diğer yıldızı alamadım.
Evet arkadaşlar, bu birinci maçımızdı. Gayet hoş ve güzel bir maçtı. Şimdi hemen ikinci maça geçelim. Evet, rakibimiz <laughs> James Rodriguez gelmiş. Evet, bu arkadaşımız da on level. Yine hızlı bir Pekka saldırısı yapmayı düşünüyorum. Ayna da geldi. Ee, olabilir mi? Niye olmasın? Bu, bu olmaz ama. Bir dakika, bu olmaz. Hayır hayır hayır. Abi. Tamam, ben şu an patates oldum. Gerçekten ama ciddi anlamda. Ee, mahvoldum. Onu öldürmemiz lazım şu an. Kule hasar yedi mi? Yedi değil mi? Kuleyi kaybettik. Ee, vallahi çok geçmiş olsun. Yapacak hiçbir şey yok şu an. Bir de iksir golemiyle uğraşacağız değil mi? Bunu niye attığını bilmiyorum. Bana çok güzel iksir verdi şu an kendisi ve kaybetti bir o kadar da değil mi? Tamam o zaman. Ama, ama dostum sen çok sıkıntılısın. Bana çok sorunlu kartların var. Evet. Şimdi sakin oynamamız lazım ve rakibimizin bileğini bir yerde kırmamız lazım. P K atarak bunu atmamız gerekiyor artık arkadaşımızı. otuz saniyemiz var. Kuleye çok erken verdik üstelik. Yani şu an ne yapabilirim? Bak cellat hala vuruyor. Kulenin canı bir kaya düştü. Şaka gibi cidden. Cidden şaka gibi yani. Ben yine Pekka saldırısıyla çıkıyorum. Niye böyle bir şey yapıyorum bilmiyorum ama. E yine kıvılcım attı ve bunu da biliyordum. Ama bazen yapacak bir şey olmuyor. Patlama işte be güzelim, patlama lütfen, patlama ya. Cidden hiçbir şey yapamadım yani şu an. Bunu hiç düşünmemiştim böyle bir şey olacağını. <laughs> En azından onlar boşa gitti. Şöyle bir şey deneyelim. Hadi al şarjını artık. Ama patla ha. Çok güzel. Belki bir, belki bir ihtimal. Evet, maçı kötü bir şekilde kaybettik. <laughs> Umarım üçüncü maçımızda galibiyet alabiliriz. üç yıldız yemek birazcık kötü hissettirdi.
Evet. Rakibimiz kim? Darren otuz altı. Bu rakibimiz de on level. Ee, ne yapalım? Bir ateş ruhu atalım. Ama benim ateş ruhlarım kuleye vurmuyor. Çünkü levelleri düşük olduğu için direkt ölüyor. Abimiz ne yapıyorsun? Dostum. Bir kendine gel. Pekka vur oğlum. Aferin oğlum. Aslan kardeşim iki tane vurdu. Sen bir tanesin ya. Hayatta kal Pekka. Ama hasar yemesen iyiydi be oğlum. O kuleyi almadan gelmeyin diyecektim de mecbur vereceksiniz. Tamam, harika. Burayı böyle savunduk. Adamın şu an beyni yandı. Herhalde sadece roketle oynamayı düşünüyor. Onun da Pekka'sı var. Roket bana bir sıkıntı çıkartabilir Pekka'lar bir aradayken. Çünkü dokuz iksir harcamış olacağım Pekka'ları. Yani adam korkmadan oynayabilir büyük ihtimalle. Havacı kartını görmedim daha. Evet, mükemmel. Şimdi bak bunu böyle tutmayı planlıyorum. Şu bir. <laughs> Şu ikinci Pekka. Bu da iskeletler olacak. Adamı mahvettik. Bir de gücücük atalım bari. <laughs> Bir tane daha attı. Abimiz çılgın. Şimdi bak. Benim Pekka doğacak ama biraz geç doğacak. Ee, valla pek sıkıntı yok. Orası en fazla bin beş yüze düşer dedim. O da düşmedi. Valla atar mı? Atmadı. Ee, ben orayı çok güzel bir şekilde bununla bitiririm diye düşünüyorum. Oo dostum. Pek şeye vurun. Valkyrie'ye vurun da tamam, sıkıntı yok. <laughs> Çok güzel oldu. Ya sol taraf benim. Orayı çok kasmıyorum o yüzden. Yani benimdir. Benim değilse kimindir diye düşünüyorum şimdi. Ya vuramadım, bu şu an zoruma gitti gerçekten. Evet. Hadi oğlum. Çok iyi be. Zıplamazsa bizimdir. Mükemmel. Sol taraf atak yapsam mı acaba? Şu rakibim bırakmak istemiyor sol tarafı. Farkındayım. Şaşırtıp bir sağdan bir atak yapacağım hemen. Çok iyi. Çok iyi oğlum. Vuramadık ama olsun. Evet, rakibimizi biraz dinliyoruz. Gir artık, çok da bir vakti kalmadı bence. üç x'e gireceğiz. Ben artık daha da hızlı olacağım. Buraya ben tomruk ata ata bitiririm abicim. Sen kendini düşün. <laughs> Abi buralar iyice karıştı.
Evet, P K geldi. Şu an hiç sıkıntı yok abi. Şimdi baktık bu adam bize biraz sıkıntı çık. Oo, bir dakika, ona biterse sıkıntı. Beni korkuttun dostum cidden. Yani yapacak bir şey yok ama ben bitirdim oyunu. Yani öyle <laughs> bir an korktum, dedim acaba füze bitiyor mu cidden, ama bitmiyordu. Evet, böyle hoş ve naif bir destemiz var. Tabi bazen olduğu gibi oynayamıyoruz. İkinci maçta olduğu gibi. Bundan sonra çoğu videomu böyle iki üç maçlık atmayı düşünüyorum. Tek maç olunca belki dersiniz hani bir maç atıyor çıkıyor falan. Yine de ben göstermek istiyorum. Kupa falan da kasmıyorum bu söz zarfı içerisinde. Kendimce desteler yapmaya çalışıyorum. O yüzden kupa kasmıyorum. bir nokta sekiz mükemmel bir mini Pekka destesi bence denenebilir. Çok hızlı bir deste. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.